HATAY İL TANITIM GÜNLERİ.
Tanınmış bir mutfak, UNESCO tarafından tescillenmiş bir mutfak.
Hatay Yöresel İl Tanıtım Günleri yirmi dokuz Ekim iki Kasım arasında düzenleniyor.
Haksızlık olur diye düşünüyorum.
Abla bir saniye.
Haklısınız başkanım. Vay vay. Ne ovasında?
Abi kovası.
Abi kovası.
Abi kovası Türkiye'yi besliyor. Daha ne olsun?
Meyan kökünü üretiyor. Evet. Doğal.
Doğal meyan kökü. Başkanım.
Kayaları söktürüyor.
Dur o zaman başkanım birkaç bilgi alayım.
Kayaları söktürüyor. Kumları söktürüyor. Çakılları düşürüyor. Mideyi, böbreği, dalağı, ciğeri, bağırsağı temizliyor. Ferahlatıyor, serinletiyor, vücut direncini artırıyor. Her derde deva ama içen bilir.
Süper. Buyurun. Tabii ki. Tabii ki. Buyurun. Bu arada o arada tepsilerimiz gelsin.
Tamam. O arkadaşlar anons çekiyorlar.
Gazeteci arkadaşlarımıza da muhabirlerimize de teşekkür ediyoruz. Buyurun arkadaşlar.
Onu ben yine böyle yaptırdım. Kaç dedi bariyeri var? Hatırlıyorsun değil mi Ali abi?
Şunu şeyin altına.
Ben sonra hemen tak.
Tamam. O zaman şurayı da kapatmamız lazım.
Abi yok yok kapatmayın. Bir dakika dur ben halledeceğim.
Şey ayrılıyor bu sefer.
Gazeteci arkadaşlarımız hepsi hazır mı?
Şunu bir dakika kaldıralım.
Abla biz buradayız.
Burada durmasın.
O ne? Aslanı koymak lazım ya.
Bunu da oraya alalım mı? Tevfik Usta nerede? Bunu da oraya alalım mı?
Tevfik abi
gel yanıma.
Tamam. Ee, bize okey dediğinizde biz ona göre.
Orada
Bir dakika Hatay geldi.
Tevfik abi bunu.
Gel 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 gel.
Tevfik abi bunu da alalım mı?
He? Yok onu şey yapacağız, dağıtacağız.
Hatay.
Esin Hanım, Esin.
Hatay
Burada burada. Kamil Hanım. Burada. Önlük var mı diyor. Esin nerede?
Geliyor geliyor içeri geliyor.
Başla başla geliyor.
Abi sen video mu çekeceksin?
Video foto beraber.
Senden alabilirim değil mi?
Ha?
Senden sonra alabilirim.
Olur. Şerefle.
Birkaç tane
Hepsini atarım. Gel hepsini atarım.
on altıyı taksaydım. Gel şöyle.
Ne?
on altıyı taksaydım.
Şerbet nerede? Orada, oradan, oradan dökeceğiz. Oradan dağıtacağız.
Gel abi şöyle geç.
Geç baba Hacı Baba sen. Gel kapıyı bunlarla.
Tevfik Usta sen de gel.
Hemen geliyorum.
Çağ.
Çıkmasın. İndir aşağı.
Kamil abi.
Şuradakileri de indir abi. Fotoğraflar güzel
Biz hazırız önce. Tamam. Tamam.
Sen de geç oraya.
Evet. Kıymetli misafirlerimiz, Hatay Tanıtım Günleri başlıyor. Hatay'ın plakası olan otuz bir ve biz de bugün açılışımızı otuz bir metre Açıyoruz. Sizlere ikram edeceğiz. Hatay Konfederasyon Başkanımız Sayın Hüseyin Yılmazer. Kıymetli Başkanıma mikrofonu bırakıyoruz ve birlikte inşallah şerbeti dökerek başlayacağız. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Hatay İl Tanıtım Günleri'nin açılışı var. Aynı zamanda yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı da hep beraber kutluyoruz. Öncelikle herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Hatay günlerimiz beş gün sürecek. Hatay günlerimizi dökeceğimiz şerbet gibi şerbetli olmasını, tatlı tatlı geçmesini diliyoruz. Vira bismillah.
Hey maşallah. Bu ses geldiğinde künefenin Lezzeti ve orijinalliği ortaya çıkıyor.
Başkanım buradayız.
Şerbeti dökmeye devam ediyoruz. Alkışlarla.
Başkanım, künefe meyan şerbetsiz olur mu? Başkan, başkan, künefe başkansız olmaz. Evet. Meyan şerbetsiz olmaz.
Ya Mehmet abi.
Tamam çıkıyor.
Şöyle biraz kendine gel.
Üstümüze gelecek. Yok yok yok.
Burayı
Bakanım oldu artık yani.
Oradan geçin.
Şöyle sırayı buradan başladı, böyle gidelim. Böyle yandan şöyle yandan alalım, siz yandan böyle gidelim. Abi siz şöyle bir
Herkes
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim, Evet, devam edecek birazdan. Davul zurna ekibimiz. Künefemizi dağıtmaya başladık. Kıymetli başkanımızla beraber, yönetimiyle beraber. Buyurun arkadaşlar, beraber künefemizi alacaksınız ama burada hemen girişte tek sıra halinde.
Bir dakika sırayla. Ver çocuklar abi. Ver abi. Ver abi. Ver abi, bana ver. Bir dakika vereceğim, hepinize vereceğim.
Çatal da bana ver.
Afiyet olsun. Geri basın, geri basın.
Bir de bana ver abi.
Tamam mı?
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi Hatay künefesi, içindeki peyniri nasıl uzuyor görüyorsunuz. Muhteşem künefesi. Hala görüyorsunuz, bakın uzuyor, görüyorsunuz. Bakın bakın bakın. Bu işte bak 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 bak.
Uzaya. Yenge çek uzaya uzaya.
Uzuyor, evet. Şöyle biraz daha yukarı kaldırayım kamerayı.
Bak bak yenge aşağıya bak.
Evet. Resim çek.
Ne dersin abi?
Çek.
Telefonla mı çekelim?
Evet.
Dur dur kaymasın. Dur.
Çabuk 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 hadi.
Kayıyor kayıyor.
Uzaktan uzaktan al. Uzak, elini çek öyle. Evet, gördüğünüz, gördüğünüz gibi Hatay'ın künefesi böyledir arkadaşlar.
Yenge sen yedin mi yenge?
Dünyaca meşhur.
Video çekivereyim dur.
Buraya gel. Evet arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Hatay günlerindeyiz. Havalimanı Millet Bahçesi'nde Hatay günleri bugün an itibariyle başladı. otuz bir metre Hatay'ın künefesi halka dağıtılıyor arkadaşlar.
Uzaya.
Gördüğünüz gibi daha da uzuyor.
Uzaya.
Bak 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 bak. Uzun senin uzun. Tamam.
İçindeki peyniri ye bunu. Peynir peynir. Peynir yapıyorum.
Bakın.
Al, al bunu abi, bunu al abi. Al sana götür. Mantara götür. Bize rahat olun.
Konfederasyon Başkanı.
Evet.
Başkanı benim.
Evet, şöyle bir röportajınızı bir kısa bir alayım. Tanıyalım bir sizi önce.
Ben Hüseyin Yılmazer, HATKON Hatay Konfederasyonu Genel Başkanıyım. Bugün burada beş gün sürecek Hatay İl Tanıtım Günlerimizin başlangıcını yaptık. Tabii başlangıçta halkımıza Hatay'ın plakasına özel otuz bir metre künefe dağıtımı yaptık. Ben buradan başta Hataylı hemşerilerimiz olmak üzere tüm İstanbulluları Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'ne davet ediyorum. yirmi dokuz Ekim sıfır iki Kasım tarihleri arasında burada Hatay'ın enlerini yaşayabilirler. Burada gelip Hatay'ın yöresel lezzetlerini, dünyaya nam salmış mutfağının tadına bakabilirler. Burada Amik Ovası'ndan, Hatay'ın verimli topraklarından yetişen yöresel ürünleri rahatlıkla alıp evlerine götürebilirler. Tabii ki Cuma günü protokol açılışımız olacak. Hatay'ın valisi, Büyükşehir Belediye Başkanı, tüm ilçe belediye başkanları alanda olacak. Halkımızı yine o gün burada yanımızda görmek istiyoruz.
Evet. Tamam.
Başkanım, müsaitseniz sizi dışarıda kalan yirmi dört
Tamam.
Evet, bizler de Doğu ve Güneydoğu, Uluslararası Doğu ve Güneydoğu Konfederasyonu olarak gastronomimiz bir olduğu için Hatay ve Kahramanmaraş'ta içimizde alarak bugün burada Hataylı hemşehrilerimizle beraberiz. Ben de burada bir çağrıda bulunmak istiyorum. Konfederasyonumuza bağlı tüm illerimizi yönetimlerle beraber Hatay tanıtım günlerimize bekliyoruz. İnşallah dört gün boyunca Hatay'ımızın o eşsiz lezzetleri, kültürünü burada yakından tanımış olacağız. Yani şöyle söyleyeyim, insanlar şimdi Hatay'a kalkıp giderse bin kilometre gidecek. Ama İstanbul'un bir ucundan bu bir ucuna elli kilometreyle ortalama buraya gelebilirler. Hatay İstanbul'a gelmiş. Tüm Hataylı hemşehrilerimizi ve Hataylı dostları Atatürk Havalimanı'nda Millet Bahçesi'nde bekliyoruz. Ve diyoruz ki bu ülke bizim hepimizin. Unutmayın ki Hatay'ın kederi de, Hatay'ın üzüntüsü de bizim üzüntümüzdür. Ama Hatay'ın güzelliği de bizim güzelliğimizdir diyorum. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten buraya emeği geçen başta valimize, belediyelerimize, tüm kamu kuruluşlarına, özellikle Konfederasyonun Başkanımız Hüseyin Yılmaz Er Beyefendi'ye ve paydaş federasyonlarımıza, Doğu ve Güneydoğu Konfederasyonumuzun tüm federasyon başkanımıza da emek, gayrı ve katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür.
Ben Deniz Selim Korkmaz.
Hayırlı olsun.
وأم حسين وهلا بك يا أم حسين، وعلى غيبة طويلة واليازين.